Yolda eğitim alaylarından gelen 10.000 asker daha var.
60.000 asker yeter mi?
Üzülmeyin hanımefendi. Savaş yalnızca sayılarla kazanılmaz. Aradaki farkı ordumuzun maharet ve fedakarlığıyla kapatabiliriz. Düşmanın ikmal yollarını körletmeyi ne zaman düşünüyorsunuz?
Bir iki gün içinde.
Bir daha söylüyorum. Bu gerçek bir uçak değil. Motoru yormayın, uçağı zorlamayın.
Merak etme Abdullah Usta, sağ salim döneceğiz.
Lütfen. İki kurban yeter.
Hava keşfine göre 5 düşman tümeni daha Sakarya güneyine geçmiş.
Güneyden gelecekler.
Bunu saklamak için öyle uzun bir yol yürüdüler ki en kötü zamanımızda bize 7 gün kazandırdılar. Paşam, ihtiyat birliklerini gizlice ve gece yürüyüşleriyle güneye kaydırın.
Baş üstüne.
Paşa Hazretleri, siz de savunma düzenimizi yakından denetlemek için hemen güneye hareket edin. Şimdi gelelim düşman gerisine sızacak olan süvari birliğimize.
Emredersiniz.
Bizimkiler bunlar. Kemal'in askerleri.
Bu tarafa askeri ağalar, bu tarafa. Bu tarafa.
İşte erzak ve mühimmatın hepsi burada.
Bu kadar malzemeyi dışarı taşıyıp da imha etmek için günler ister.
Hiç düşünmeyin oğlum. Dökün gazı yakın. Yanarsa yansın, ev benim evim.
Basit bir aldatmaca için çok zaman kaybettik.
Basit bir aldatmaca değil bu. Stratejik bir baskın. İşte hava fotoğrafları. Düşmanın cephesi hala batıya dönük.
Evet.
Güneyden vuracağımızın farkında bile değil.
Komutanım, bir Türk birliği Emirdağ'a basmış.
Ne?
Bütün yiyecek stoklarını yakmış, bütün fırınları yıkmışlar. İkinci kolorduyu nasıl besleyeceğim?
Allah kahretsin!
Generalim, Karacambo'dan haber geldi. İsmet Paşa'nın son cephe emrini ele geçirmiş.
Oo, büyük başarı.
Türklerin 21 tümen halinde savaşı kabulü hazır oldukları anlaşılıyor.
20 günde 21 tümen hazırlamak.
Evet efendim.
Bu müthiş bir olay.
Ama üç misli kalabalık ve iyi donatılmış bir orduya karşı ne kadar direnebilirler ki?
Ama ezilip dağılmadan Kızılırmak doğusuna çekilerek savaşı uzatabilirler.
Haklısınız.
Güney cephemizin merkezinde Mangal Dağı gibi bir mevziin elimizde bulunması da bizim için büyük bir talih.
Evet, çevreye tamamen hakim.
Yarın savaş başlar.
Müsterih ol İsmet. Sen gereken her şeyi yaptın.
Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Ah yar koynunda bir çift suna beslenir, beslenir. Oğul oğul sen ağlama, kirpiklerin ıslanır. Am ben ağlayayım ki belki gönül uslanır, uslanır. Oğul ben ağlayayım ki gülüm eğlene eğlene.
Mangal Dağı'nı sadece bir alayla mı tutuyorsunuz?
Evet, ben şöyle düşünmüştüm.
Selahattin Adil Bey!
Buyurun efendim.
Tartışacak zaman yok. Daha bu gece hemen işgal edilsin ve tahkimata başlansın. Mangal Dağı bu cephenin kilidi. Çok hızlı davranarak bu ihmalin derhal telafi edilmesini istiyorum.
Baş üstüne.
Albay Frangu, düşman cephesini bir an önce yarmak için yarın sizin tümenin Mangal Dağı'nı mutlaka zapt etmesi gerekiyor.
Tümenime güvenebilirsiniz.
Reis Paşa sabah ve akşam yollayacağı haberlerini açıklamak için beni görevlendirdi.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Düşman bu sabah iki kolordusu ile kuzeye ve bir kolordusuyla da doğuya doğru açılmaya başladı. Doğudan kuşatmak istediği anlaşılıyor. Sol kanadımızda Selahattin Adil Bey'in kolordusu var. Yanına İzzettin Bey'in grubu gelecek. Kuşatmayı engellemek için sol kanadımızı düşman ne kadar açılırsa açılsın o kadar uzatmak zorundayız.
Hüsrev Bey, eski bir asker olarak söyler misiniz? Bu savaşı kazanma ihtimalimiz yüzde kaç?
%51.
Bir düşman tümeni cephesini buraya çevirdi yarbayım.
Allah kahretsin.
Kenan Bey hiç olmazsa muhafız taburuyla takviye edilmesini istiyor.
Düşman solumuzu kuşatmak üzere mütemadiyen doğuya doğru yürüyorken tek asker bile veremem.
İzzettin Bey grubu yarın sabah solumuzda olacak. Kuşatmayı önlemek o grubun görevi.
O gelene kadar cephenin solunu korumak da benim görevim.
Biraz gevşek ser. Belki cepheye gitmem gerekebilir. Bugün ve yarın en zor iki günümüz.
Düzeltme raporu veriyorum. 50 sağa, 200 uzak.
Tekmil batarya atış görevi! Birinci batarya hazır! İkinci batarya hazır! Üçüncü batarya hazır! Atış!
Fırtına şiddetlendi. Hedefi göremiyorum. Hiçbir şey görünmüyor.
Rüzgar düşmana doğru. Bundan yararlanalım. Üçüncü alayımız da harekete geçsin.
Emredersiniz komutanım.
Fırtına tüm hatları koparmış efendim. Hiçbir yerle bağlantı kuramıyoruz.
Allah kahretsin.
Dağı üç yanından çevirmeye başladılar. Zayiatımız çok yüksek. İhtiyattaki alay yetişmezse direnmemize imkan yok. Hadi çocuklar, daha hızlı.
Güneyden hiç haber yok.
6 saattir boğuşuyoruz. Düşman mütemadiyen takviye alıyor. Dağ sarılmış durumda. Topları kurtaramayacağımdan korkuyorum.
Alay gelmedi mi?
Ben ayrılırken yetişti. Fakat bu akşam savaşamayacak kadar yorgun.
Dağı boşaltın.
İzin almadan mı?
Bağlantı kurmaya imkan yok. Sorumluluğu üzerime alıyorum. Hemen harekete geçin.
Peki efendim.